iki bin yirmi dört tam bir spor yılıydı. Avrupa Futbol Şampiyonası yani Euro vardı, olimpiyatlar vardı, Paralimpik olimpiyatlar yani engelli sporcuların yarıştığı olimpiyatlar vardı ve bizler de hepsinden ülke olarak büyük başarılarla döndük. Dünyada da zaten bu organizasyonların tamamı büyük bir ilgi gördü. Haydi biz de bakalım ne yapmışız biz bu yıl sporda, bu saydığımız aktivitelerde neler yapmışız, neler kazanmışız. Haydi kronolojik sırasıyla onlara başlayalım. Euro ile başlayalım elbette. Normalde Almanya'da yapıldı bu yıl Euro, Euro iki bin yirmi dört ve yirmi dört milli takım katıldı burada. Turnuva sonunda İspanya ve İngiltere finali oynadı. İspanya kazandı maçı. Dördüncü kez de Euro şampiyonu oldu. Siz, biz dünyanın geri kalanını boş verelim burada. Gelelim Türkiye ne yaptı, neler yaptı bunlara bakalım. İlk maçımızda rakibimiz tarihinde ilk kez bu turnuvaya katılmış olan Gürcistan. Euro iki bin yirmi dört asıl bizim için şimdi başlıyor. Daha önce beş kez katıldığımız Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tüm ilk maçlarımıza mağlubiyet, mağlubiyetle başlamıştık. Bu kez şanssız, şanssızlığımızı kırmak için sahadaydık ve gerçekten kırdık da. Bizim çocuklar fırtına gibi başladılar turnuvaya. Ee, buradaki golleri Mert Müldür, Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu kaydetti bu maçtaki golleri. E, Kerem Aktürkoğlu demişken Kerem Aktürkoğlu'nun buradaki golü benim gerçekten bu maçtaki favori golüm. Orada kaleci çıkıyor kaleden, Kerem Aktürkoğlu koşuyor o esnada kaleye doğru. O benim için müthiş bir goldü. Evde de çok gülerek kahkahalarla izlemiştim açıkçası. Ee, ve Kerem Aktürkoğlu da nişanlanmış bu arada. Ee, sosyal medyada böyle bütün kızların e, ağlamaklı videolarını görüyorum. E, hayırlı olsun Kerem Aktürkoğlu'na diyelim bizler. E, ve sonraki ikinci maçımıza geçelim. Orada da Portekiz'le karşılaştık. Bu maçta da Gürcistan maçına çıktığımız ilk on birden daha farklı isimler vardı. E, Altay Bayındır vardı kalede ve bir Samet'le Altay'ın, Samet Akaydın'la Altay Bayındır'ın arasındaki o oradaki anlaşmazlık sonucu Samet Akaydın kendi kalemize gol attı. Maç da üç sıfır olarak bitti, bitti ve bu maç gerçekten Portekiz-Türkiye maçı oldukça zorlamıştı oyuncularımızı. Ee, Arda o maçta böyle son işte seksenler dakikalar, yetmişinci dakikalar gibi girdi oyuna. E de, ve yani halk da sordu ısrarla, bu çocuk Real Madrid'de oynuyor. Neden bu çocuk ilk on birde girmedi maça diye. E, bunun üstüne gitti e, halk ve sonrasında bir video düştü. Bir yelek krizi e, görülen bir video düştü. İyice sorular neden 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 diye. Bu yelek krizine ne diyecek olursanız işte bu Çekya maçı öncesi, Portekiz maçı sonrası e, yelek dağıtılıyor işte oyunculara. Herkes giyiyor ama Montella teknik direktör, Türk milli takımın teknik direktörü Montella e, alıyor yeleği elinden ve takımdan ayrı çalıştırılıyor. E, bunu görüyor tabii insanlar e, ve farklı farklı yorumlanınca e, sosyal medyalarda da e, oldukça tepki çekti. Zaten bu çocuğa da böyle yapıyorsunuz, bu çocuk niye ilk on birde değil falan diye. E, halbuki E, sonrasında Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre de sakatlığı sebebiyle özel antrenman yapılacakmış. E, ama sosyal medya sağ olsun konu başka yere çekilmiş oldu. Özellikle e, bunu söylemek mümkün. Peki Portekiz maçında hiç mi komik, hiç mi güzel bir an olmadı diye soranlara da söyleyelim. Aslında komik bir an yaşandı. Sahaya e, bir çocuk atladı Ronaldo ile fotoğraf çekilmek için ve o çocuğun e, Almanya'da yaşayan bir Türk olduğunu öğrendik. Bir Berat, kendisi de, onun adı da Berat'mış. E, babasının yanından tuvalete gidiyorum diye kaçmış ve sahaya atlıyor. Ronaldo ile de fotoğrafını çekiniyor. Yani o maçta Ronaldo'nun yanına atlayan çok insan vardı bu arada. Onların hepsini e, def etmişlerdi Ronaldo'nun başından ama bu çocuğu def edemediler ve çocuk da gitti fotoğrafını çekildi. Ronaldo da fotoğrafta da gülüyor yani bu arada. Onun da hoşuna gitmiş belli ki açıkçası. E, Yine bu Ronaldo ile alakalı Portekiz maçı sonrası e, Ronaldo'nun sahada olduğu ve röportaj adam diye bildiğimiz Mahsun Karaca'nın sosyal medya fenomeni kendisi. E, onun da oturduğu, seyirciler arasında oturduğu e, karede böyle Mahsun Karaca artık maçı kaybediyoruz. Üzgün bir şekilde bakıyor etrafa. E, önünde de sahada da Ronaldo var e, ve herkes e, yani Portekizliler e, bu fotoğraf onlara da düşmüş. E, ve Ronaldo'nun babasına çok benziyor diyorlarmış Mahsun Karaca için. Ve en nihayetinde Ronaldo'nun annesi de sosyal medya hesabından o Mahsun Karaca'nın olunduğu, olduğu fotoğrafı e, paylaşmış. Hem de kocasının fotoğrafını paylaşmış ve gerçekten çok benziyor yorumunu yapmış. Mahsun da durur mu bu arada? Komedi malzemesini buldu sonuçta. O da yapıştırmış. Bu saatten sonra kimsenin çocuğuyla uğraşamam diye esprili bir paylaşım yapmış. Bunu da böyle e, Portekiz maçındaki hani en eğlenceli, kaybetmiş olsak da en eğlenceli anlardan oldu diye söylemek istedim. Bu gruptaki, e, kendi grubumuzdaki son maçımız da Çekya maçıydı. Burada da e, Çek milli takım on kişi kaldı. Kırmızı kart yediler çünkü. Çekya maçındaki gollerimizi Kaptan Hakan Çalhanoğlu ve Cenk Tosun kaydetti. Bu maçı da iki bir kazandık ve en nihayetinde son on altıya kalmayı başardık. Artık çılgın Türkler geri döndü çünkü on altı yıl sonra ilk kez gruplardan çıkmayı başarıyoruz. Ve Çekya maçı da bu arada hani öyle bir maçtı ki hakem sağ olsun herkese kart çekiyordu. Biz de evde otururken şey yapıyorduk. Çek oyuncuya kart, bize işte bizim takıma kart, artık televizyon başında bir kameraya gösterse biz de bir sarı yerdik herhalde. Ee, çok fazla kart gösterdi ve zaten Hakan Çalhanoğlu da o kartlardan etkilenen isimlerdendi. Çünkü diğer maçta da oynayamamıştı. Ve diğer maç Avusturya'ylaydı. Hazırlık maçında altı bir yenilmiştik biz Avusturya'ya. Ama e, Türkler geri döndü dedik ya az önce. Burada da aynı şekilde e, onun öcünü aldık. O altı birin öcünü aldık. Merih Demiral burada. Merih Demiral bu arada. Demiral ne ya? Merih Demiral. E, Özgürcüm canım benim lütfen. Merih Demiral'ın kaydettiği iki golle iki bir e, olarak bitiyor bu maç. E, ve Merih de golü daha ilk dakikada atıyor. Hani dakika bir gol bir dediğimiz bir tabir var ya, tam olarak bunu karşılayan bir cinsten e, atıyor Merih golü.
İlk dakikada e, topu fileyle buluşturuyor. Yine burada Mert Günok'un efsane kurtarışı e, var ve o esnada da spiker Özkan Öztürk de şöyle diyor. Ahtapot musun? Örümcek misin? Efsanesin diyor e, Mert Günok için. E, bu da gerçekten maçın efsane anları arasında olan bir kısımdı. Merih gol attıktan sonra Türklük sembolü olan Bozkurt sembolünü yapıyor eliyle ve e, bu Avrupa'da büyük yankı uyandırıyor, rahatsız ediyor Avrupalıları. E, ve Merih de şöyle diyor: iki gol attığım için çok mutluyum. Bir gol sevinci vardı aklımda, onu yaptım. Türklükle alakalı. Türk olduğum için gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra da bunu iliklerime kadar hissettim. Öyle bir şey yapmak istedim. Yaptığımdan da mutluyum diyor. Tribünde görmüş zaten, taraftarlar da yapmış ondan sonra. E, her ne olursa olsun mutluyum diyor Merih Demiral. Ama işin e, beklediğimiz gibi gitmediğini söyleyeceğiz. Çünkü Merih'e iki maç ceza veriyorlar. Hani burada da Avrupa'nın iki yüzlülüğünü görüyoruz. İşlerine gelince işte özgürlük, adalet, herkes mutlu, herkes istediği düşünceyi savunur. Ama işte Türkler olunca, konu Türklerin sembolü olunca, Bozkurt sembolü olunca iki maç ceza yedi bizim futbolcumuz, bizim sporcumuz. İşte Avrupa yani. Çok da şaşırmamak lazım herhalde. Artık çeyrek finaldeydik. E, bu maç sonrası milli takım ruhu gerçekten müthiş bir şekilde bütün yazı sardı. Çeyrek finalde de Hollanda e, ile karşılaştık ama burada iki bir kaybettik. Burada Samet e, artık kendi kalemize değil karşı kaleye attı golü. E, Samet Akaydın kaydetti buradaki golümüzü de ve iki bir kaybederek Euro'ya veda etmiş olduk. Bizim çocuklara tekrardan alkışlarımızı gönderelim, teşekkür edelim onlara. Euro iki bin yirmi dört başlamadan önce de bir şarkı mevzusu vardı. Sefo tarafından Türkiye diye bir şar-, Türkiye'm diye bir şarkı, e, çıkmıştı. İşte Türkiye bu ya dı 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 Türkiye bu ya diye bir şarkı çok tepki gördü. Bu nasıl şarkı dedi, işte Tarkan'ın Bir Oluruz Yolundasından sonra biz bunları mı dinliyoruz dendi. Oldukça, e, şey oldu, gerçekten tepki gördü. E, Türkiye Futbol Federasyonu ile Sefo işbirliğinde yapılan bir şarkıydı ama çok beğenilmedi. Yine zaten her tarafta bangır bangır, e, Bir Oluruz Yolunda çaldı yani işin sonunda. Ama, e, yine de Sefo'nun da bu şarkı mevzusu Euro'nun unutulmayan anlarındandı.